Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin, zannediyorum başka ülkelerin de gündeminde olan sosyal medya ve cinsellik hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Evvelen bazı kavramları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan ilki seks işçiliği kavramı. Esasında bu kavram ilk olarak Carol Lee isimli bir kadın tarafından bin dokuz yüz yetmişlerde ortaya atılmıştır. Aslında bu kelimenin ortaya çıkışındaki en önemli etkenlerden birisi kadınları prostitute olmaktan, yani bizdeki ifadesiyle orospu veya fahişe olarak damgalanmaktan kurtarmak amacıyla dile getirilmiştir. Lee, seks işçiliğini diğer işler gibi yapısal eşitsizlik koşulları altında yapılan bir seçim olarak gören anlayışa sahiptir. Seks işçiliği, rıza ile yapılan cinsel hizmetler ve erotik şovları kapsamaktadır. Yani bunu zorla fuhuş veya tecavüz gibi insan hak ihlalleriyle karıştırmamak gerekir. Tabii kişinin bedeni üzerindeki tasarrufu da ayrı bir tartışma konusudur. Ancak bu konu bu videonun kapsamı dışındadır. Lee'nin belirttiği görüş çerçevesinde bireyler seks işçiliği, eskortluk hizmetleri gibi çeşitli hizmetlerde yer alabilir ve çeşitli nedenlerle bu işleri seçebilirler. İkinci önemli kavram ise gig ekonomi modeli. Gig ekonomisi geçici esnek işlerden oluşan bir iş piyasası modelidir. Bu model geleneksel tam zamanlı iş ilişkilerine alternatif olarak kısa süreli, bağımsız, sözleşmeli ve serbest meslek çalışmalarını içermektedir. Üçüncü önemli kavram ise sosyal medya. Bugün oldukça içli dışlı olduğumuz bu sosyal medya platformları hayatın her alanını farklı şekilde etkilemiştir. Bunlardan biri de sanal müstehcenlik veya dijital pornografi olarak tanımladığımız ve videonun en başında da dediğim gibi birçok ülkenin gündemini meşgul eden önemli bir konudur.
Ki bazı çalışmalarda buna Web iki sıfır pornografi denildiği de görülmektedir. Bu kavramları inceledikten sonra bir de size feminist alan yazında pornografi ile ilgili temel bazı görüşleri aktarmak istiyorum. İlk kategorideki feministler cinselliğin bireyi özgürleştirdiğini ve güçlendirdiğini iddia ederler. Onların bakış açısına göre pornografi bireysel ifade özgürlüğü ve özel alanda bireysel özgürlüğün bir parçasıdır. Postmodern ve queer feministler pornografinin cinsel ifade biçimi olduğunu ve cinsel azınlık kimliklerinin ve cinsel ifade haklarının teşvik edilmesinde önemli bir rol oynadığını iddia ederler. İkinci kategoride ilk bakış açısına karşıt pornografi ataerkil sistemi yeniden türetmektedir. Bu feministlerce pornografi patriarkal yani ataerkil sistemlerin ve kadınların baskı altına alınmasının bir aracı olarak görülmektedir. Bu görüşe göre pornografi kadınları alt sınıfa indirgiyor ve erkek egemenliğinin devam etmesini sağlıyor. Son olarak ise daha önce ismini zikrettiğim Lee gibi feminist aktivistlere göre pornografi bir iş koludur. Burada seks bir iştir, eylemi yapan kişi ise bir işçidir. Genel olarak bu yaklaşımlar kadın bedeni ve pornografi üzerine odaklanmıştır. Bir de bunlardan ayrı olarak bu sektörün özellikle sosyal medya ile beraber getirdiği ekonomik yapı dikkat çekmektedir. Bu videonun da ana konusunu oluşturan OnlyFans ve elbette ve benzeri diğer uygulamalar kuşkusuz bu ekonominin gelişimine çok büyük katkı sunmaktadır. OnlyFans bütün diğer sosyal medya platformları gibi içerik oluşturacak kullanıcıların para kazanmalarını sağlayan bir sosyal medya platformu olarak iki bin on altı yılında kurulmuştur. Özellikle cinsel içeriklerle ilişkilendirilen bu platform, başlangıçta çeşitli içerikler için tasarlanmış olmasına rağmen özellikle iki bin yirmide koronavirüs pandemisi nedeniyle yaşanan ekonomik durgunluk sırasında seks işçileri ve yetişkin içerik yayınlayanlar için kazançlı bir ortam olarak ün kazanmıştır. Gig ekonomisinde yer alan bu iş modelinde içerik üreticiler abonelikler ve bahşişler yoluyla gelir elde etmektedirler. OnlyFans kendini influencerların diğer platformlarda bulunmayan özel içerikler sunarak takipçilerini parayla çevirebildikleri genel bir sosyal medya sitesi olarak pazarlamaktaydı. Ki bazı ünlülerin OnlyFans'ta yer alması ve buradan inanılmaz paralar kazanması birçok kimsenin dikkatini çekmiştir. Örneğin Bella Thorne'un platforma katılmasının ve akabinde ilk yirmi dört saatte bir milyon dolar kazanması bu platformun katılımcı sayısında olumlu olarak etkilemiştir. Bu platformun katılımcı sayısını da olumlu olarak etkilemiştir. Peki neden insanlar bu platformlara yöneldi? Onların temel motivasyonları neydi? İlk olarak ünlülerin katılımını OnlyFans'ın toplumsal görünürlüğünü arttırdığı söylenebilir. Ayrıca uygulama tasarımının içerik üreticilerin motivasyonunu teşvik edecek bir mimari yapıya sahip olması bu ilginin arkasındaki ikinci sebep olarak belirtilebilir. Örneğin uygulamanın aynen Uber'de olduğu gibi esnek ve otonom olmasının yanı sıra OnlyFans'ın içerik üreticilerine özel olarak sağladığı bir takım fırsatlar da bu ilgiyi arttıran etkenler arasındadır. Örneğin bunlar arasında müşterilerle etkileşimde sınırlar koyma kolaylığı, kamusal alandan gizlilik ve tabii ki ilgili içeriklerden para kazanma fırsatı buna ön ayak olmuştur. Son olarak ise pandemi sırasında artan gelir ihtiyacı ve pornografik içerik talebi bunda önemli etkenler arasında yer almaktadır. Ki pandemi döneminde insanların alternatif gelir arayışına yönelmesi ve tabii o dönemde artan boş zaman ve genel eğlence talebi OnlyFans gibi platformlara olan talebi arttırmıştır. Bugün sizlere OnlyFans üzerinden pornografi veya müstehcenlik ile sosyal medyanın nasıl bir etkileşime girdiğini anlatmaya çalıştım. Eğer merak ettiğiniz başka bir konu varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.